Biz parka gidiyoruz. Ama bugün biri daha bizimle geliyor. Tavşancık. Tavşancık da bizimle geldi parka. Ona mı bineceksin? Bin ama su dolmuş. Bunda da su var. Aa, binemeyeceğiz. Erdem, tavşancık da binemeyecek. Ne yapsak? Kaysak mı acaba? Hı? Salla o zaman sadece. Salla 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 salla. Ya bunu da bindirecektik ya. Tüh. Tavşanımız da binemedi. Ne?
Yuda, yuda, öne, öne dikinde yuda, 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 yuda.
Kurur mu? Çok çok var ama. Şurada da mı var kaydırakta? Ay kaydıraklar da çok pis. Şuraya da bakalım, şuradaki kaydırağımıza. Aa, bu da kirlenmiş ya. Hepsini kirletmişler.
Ben bir dakika ben ülkemedeyim, tatlıyım.
Bir dakikada temizle. <laughs> Tamam. Kurudu mu salıncak? Hı? Kurudu mu? Salıncağımıza bakalım, kurumuş mu acaba? Kurumuş mu? Kurumamış. Çok ıslak ya.
Bir, bir de benim evde kedimi yıkayacağız.
Hayır, ıslak olmaz anne.
Yıkayın sistemi.
Islak binemeyiz.
Üstümü yıkayın.
Yok olmaz. Şunu şöyle oturtsak acaba? Dur bakayım. Islanır mı acaba? Şöyle oturtsak.
Öyle düşer.
Düşmez düşmezdir. Heh, onu salla. Bak ye, değmiyor da ıslah hem. Salla. Ey, tavşancık sallanıyor. <laughs> Sana çarpacak, dikkatli ol ama, tamam mı? Islanmadı da Erdem, değmiyor yere. Güzel oldu. Yaşasın, tavşancığımız sallanıyor. Düşecek ama düzgün salla. Yamuk sallıyorsun. Ay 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 ay.
Evet, ben de bilmiyorum.
Ama ıslak anneciğim, binemiyoruz, ıslak. Çok ıslak, su var içlerinde. Çok hızlı salla. Çok hızlı salla. Bir, iki. Ay ıslattın, ne yaptın?
Islanmış diye.
Ya değmiyordu, şimdi değdi yere. Aa, suya değmiyordu ki altı. Islandı.
Ma, si, si artık.
Şimdi salla. Sildi mi? Silmedi. Şimdi salla salla. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yaptın sen?
Sildi.
Salla.
Hayır, çok ıslattın. Kirlettin tavşanı. Aa. <laughs> Ne yaptın ya? Kirlendi tavşanımız. Orası hala ıslak bak. Gördün mü? Hala ıslak. Hayır. Islanır eşortmanın, ıslanır. Bunu sallayalım, bunu bunu. Bak bunu oturt oraya tavşanı. Tavşanı. Aa, oturma sakın, ıslanır. Islanır, gezmeye gideceğiz Erdem. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, gezmeye gideceğiz bak, ıslanır. Bunu oturt, bunu bunu. Dur bunu oturtalım. Nasıl oturtacağız? Ay kafana değdi. Nereden oturtacağım ben bunu? Sen oturt hadi. Ben bulamadım oturtma yerini. Hayır Erdem, hayır, ıslanır anneciğim. Üstün kirlenir.
Ya işte bir şey neler ben.
Dur. Bu otursun, bu bu.
Hayır otur.
Sallıyorum. Bir, iki, üç.
Hayır otur.
Sana çarpacak ama. Bir daha salla, bir daha salla. Say bir, iki, üç diye say. Onu oturtma, onda çok su var. Aa.
Hangi? Ben de buna.
Aa. O ıslak, kurumadı anneciğim.
Duyuyordu.
Kurumadı, çok ıslak. Kaydıraklara bakalım mı?
Yok.
Ha, uçak gidiyor. Evet, uçak geçiyor. Tatravalliye bindirelim mi tavşanı? Ha? Bindirelim mi? Annem o ıslak Erdem. Çok ıslak bak, kurumadı anneciğim.
Hayır. O duyuyordu.
Kurumadı.
Duyuyordu.
Kurumadı.
Duyuyordu.
<laughs> Kurumadı.
Duyuyordu. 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 Duyuyordu.
Tavşana bak, tavşana.
Ya.
Sana bakıyor, düşecek oradan. Nasıl oturmuş o öyle? Kaydırağa nasıl oturmuş ya? Ay salıncağa kaydırak nereden çıktı? <laughs> Kaydırak dedim ya, salıncağa Erdem. Bunun adı ne Erdem, sen biliyor musun?
Sayındak.
Salıncak, evet doğru. Öyle mi sallanıyor peki? <laughs> Yan yan sallıyor. <laughs> Değişik sallanıyor bu tavşan. Evet. Aa, kedi geldi. Kedi geldi bak, duvardan kedi atladı.
Tuttu mu?
Hı, kaçıyor senden, korktu. Gel gel, korktu senden, gel. Kaçtı, korkup kaçtı. Bu hala sallanıyor burada. Yan yan sallanıyor ya. Yan yan sallanır mı ya? Aa, bu tavşan hiçbir şey bilmiyor ya. Erdem. Ay ay ay. Diğer salıncağa çarpacaktı. Oo. Bir de önden çekeyim mi? Nasıl gözüküyor merak ettim.
Ay. <laughs> Sağ sol sağ sol sağ sol. Oy ay ay, yuvarlak çiziyor Erdem. Yuvarlak oluyor. <laughs>
Dünyada
Evet.
o defter o defter.
Dönder bakayım. Dönder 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 dönder. Salıncağı döndürüyoruz. Dönder. Üç deyince bırak, tamam mı? Sayıyorum. Bir, iki, üç. Aa, dönüyor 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 dönüyor. Dönüyor, hala dönüyor. Şimdi tekrar dönecek. Oo, bitti. Bitti.
Ben de buna bineyim. Aa,
Şimdi tavşanı kaydıraktan kaydıracağız. Hadi çık Erdem. Hangisinden kaydıracaksın?
bunlar mı?
Beni bekle. Dur. Bekle, oradan çekeceğim. Kırmızıdan kaydırıyoruz. Kaydır. Ay ay ay, düştü.
Hadi.
<laughs> Atayım mı sana tekrar?
Al.
Dur bekle. Şuraya bırakayım, bekle. Hop. Bekle, tamam mı?
Ya yok.
Hangisinden? Bundan mı? Kaydır. Bir, iki, üç. Kaydır. Oo, burada kaldı. Vereyim mi sana? Vereyim mi? Kafanı çarpacaksın. Vereyim mi tekrar? Erdem. Şuraya atıyorum, tamam mı? Hop, yakala. Kırmızıdan kaydır şimdi de.
Diğer tarafta altı.
Kırmızıdan. Düşecek. <gasps> Düştü. <laughs> Oradan kaydı. Bir daha yap bakayım oradan. Bir daha kaydır oradan. Dur, uzaktan çekeceğim, tamam mı? Bekle. Hadi bir, iki, üç. Ay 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 ay. Ay, yere düştü. Yere düştü. <laughs> Eyvah, yere düştü. Şimdi hangisinden? Yeşilden at bakayım bir de.
Düşünürsen.
Evet, yeşilin üstünden. Bir, iki, üç. <gasps> Ters kaydı, gördün mü? Ters kaydı. Al. Hop, tut tut tut. Ay. <laughs> Ay. Altı ıslanmış onun ya. Salıncaktan ıslanmış. Bir daha kaydır. Bir, iki, üç. Ay, <laughs> ne yaptın? Yere düştü. Ne yaptın? Yazık, tavşan yere düştü ya. Yere attı, nereden? Yakala. Dikkat et, kendin de düşme.
Kayıyor mu?
Hadi. Kaydır. Tavşanı kaydır. Aa, tavşanımız yere düştü, eyvah. Kirlendi. Eyvah, eyvah. Bunu hastaneye götürelim. Eyvah, yere düştü. Yaralandın mı tavşancık? Yaralanmış. Eyvah eyvah. Yaralanmış. <laughs> Yaralanmış Erdem. Ama tekrar kaymak istiyormuş. Vereyim mi?
Ya.
Al. <laughs> Atma ama yere, tamam mı? Kaydır hadi, kaymak istiyormuş. Hop, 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 hop. <laughs> Kaydı.